Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere o kadar güzel bir kıymalı pide tarifim var ki emin olun kesinlikle çok beğeneceksiniz. Hem yapımı çok kolay hem de çok az malzeme ile fazla uğraşmadan kolayca hazırlayabilirsiniz. Bu tarif pidecilere taş çıkartır. O kadar iddialıyım. Videoyu izlerken abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. O zaman hadi buyurun bu güzel pidemizi hazırlamaya geçelim. Yoğurma kabına bir çay bardağı ılık su ekleyelim. Bir çay bardağı ılık süt ekleyelim. Bir yumurtanın akını içine, sarısını da üzerine sürmek için kenara ayırıyoruz. 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Çeyrek paket yaş maya veya bir tatlı kaşığı kuru maya ekleyelim. Üzerine de bir tatlı kaşığı toz şeker ilave ediyoruz. Maya sıvı karışımın içerisinde güzelce dağılana kadar çırpıyoruz. Üzerine 3 su bardağı un ekliyorum. Şimdilik 3 su bardağı un ekledim. İhtiyaç olduğu durumda ekleme yapacağım. Ve üzerine 1,5 çay kaşığı kadar tuz ekledik. Yumuşak kıvamlı bir hamur yoğuruyoruz. Kullanacağınız un miktarında biraz farklılık olabilir. Sizin kullanacağınız unun kalitesi ve markasına göre biraz fark edebilir. Ve ben üzerine tekrardan 2 yemek kaşığı kadar un daha ilave ediyorum. Toplamda 3 su bardağı artı 2 yemek kaşığı un kullandım. Hamurumuzu yoğurduk ve bir tatlı kaşığı sıvı yağ ile hamuru koyacağımız kabın tabanını yağlıyorum ki mayalandıktan sonra kolay bir şekilde kabımızdan ayrılsın. Üzerine bir streç film ile örtüyorum ve hamurumuzu ılık bir ortamda yaklaşık 20-30 dakika kadar mayalandırıyoruz. Hamurumuz bir kenarda mayalana dursun. Biz de kıymalı iç harcımızı hazırlayalım. Bir domates, bir kapya biber, 2-3 tane sivri biber, maydanoz ve bir baş soğan, sıvı yağ ve baharatları kullanıyoruz. Biraz da kıyma. Burada sarımsak isteğe bağlıdır. İsterseniz koymayabilirsiniz. Kıymamızı karıştıracağımız kabın içerisine alıyorum. İçerisine robottan geçirdiğim kuru soğanları veya ince ince doğrayabilirsiniz. Kuru soğanları ilave ediyorum. Yine kapya biberleri ekliyorum. Sivri biberlerimizi de ekleyelim.
Domateslerini de ilave ettikten sonra sarımsak ekliyorum ben. 2-3 diş kadar sarımsak ilave ediyorum. Sarımsak tamamen tercihe bağlıdır. Sarımsak tadı sevmiyorsanız pidelerde sarımsağını hiç koymayabilirsiniz. Ben sadece 2 diş kadar ekledim. İnce ince doğranmış maydanozu da ilave ediyorum. Birer tatlı kaşığı pul biber, isot, 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı karabiber ekledim. Yarım çay bardağı da sıvı yağını ekliyorum ve güzelce karıştırıyoruz. Bu tür kıymalı iç harçlarını da elinizle karıştırmak daha güzel oluyor. Kıymasıyla sebzeleri daha güzel bütünleşiyor. Ben de hemen kaşığı çıkartarak elimle karıştırıyorum. Evet, kıymalı iç harcımız hazırdır. Bir kenara alıyorum ve hemen mayalanan hamurumuzu tezgahın üzerine alıyoruz. Hamurum öyle çok çok fazla kabarmadı arkadaşlar. Bu kadar kabarması yeterlidir. Fırında da kabarma işlemi devam edeceği için, mayalanma işlemi devam edeceği için bu kadar yeterli. Hemen içerisindeki hava kabarcıklarını ve maya kokusunun çıkması için toparladıktan sonra tezgahıma un serperek hamuru büyük bir beze haline getiriyorum. Tezgahın üzerine birazcık mısır unu serpiyorum. Mısır unuyla gerçekten çok güzel açılıyor. Tıpkı pidecilerdeki, fırınlardaki pidelerin tadını andırıyor. Gerçekten muhteşem oluyor. Siz de bu tür pidelerinizi hazırlarken mısır unu kullanabilirsiniz. Merdane ile açabildiğim kadar açıyorum. Yani fırın tepsisinin büyüklüğünde açalım. Oldukça büyük olacak şekilde açıyoruz ve İnceliğini kendi istediğiniz boyutta hazırlayabilirsiniz. Hemen fırın tepsisinin içerisine yerleştiriyorum. İçerisine yağlı kağıt sermiştim. Güzelce içerisine yayıyoruz. Ve yine yağlı kağıdın üzerine de birazcık daha mısır unu serpiyorum. Diğer tarafına da serpelim arkadaşlar.
Kıymalı harcı hamurumuzun kenarlarına gelecek şekilde bu şekilde yerleştiriyoruz ki kenarları dolu dolu ve çok lezzetli oluyor gerçekten. Kocaman büyük bir pideyi andırıyor diyebiliriz. Kenarlarından çekiştirerek içerisine doğru katlayıp bu şekilde birleştiriyoruz. Hamurun bütün her tarafına aynı işlemi uyguluyoruz. Hamurumuz oldukça yumuşak bir hamur ve çok güzel bir hamur oldu. Gayet güzel şekil alıyor. Elimle de kenarlarına doğru bastırıyorum ve yapışmasını sağlıyoruz. Ve ortasındaki kısma da kalan kıymalı harcın tamamını döküyoruz. Malzeme listelerini yine açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Kıymalı harcımız tam gelmiştir. Görüntüsü de gerçekten çok güzel görünüyor. Hemen ayırmış olduğum yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı süt ekliyorum. Ve yumurta sarısının daha kolay sürülmesi için yapıyoruz bu işlemi. Hamurumuzun kenarlarına sürüyoruz. Yumurta sarısını sürdüğümüz kısma birazcık da mısır unu serpiyorum ki tıpkı dışarıdan aldığımız pidelerin görüntüsünü versin istiyorum. Ve üzerine yine birazcık kavrulmuş susam serpiyoruz. Evet, bu güzel kocaman devasa pidemiz fırına gitmek için hazırdır. Önceden ısıtılmış 190 derece fırında pişiriyoruz. Yaklaşık 35 dakika gibi bir sürede pişecektir. Evet, pidemiz fırından çıkmıştır. Çok güzel bir şekilde pişmiş hamuru, kıyması çok güzel pişmiş. Kenarındaki kıymalar dahi çok güzel pişmiş. Yumuşacık pamuk gibi de bir pide tarifi oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Verdiğim ölçüler tam ölçüdür. Bu ölçülerden kocaman bir tepsi bunun gibi bir pide çıkartabilirsiniz.
Şu hamurun yumuşaklığına ve kıymaların pişme derecesine bakar mısınız? Gerçekten mükemmel bir tarif oldu. Gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz ve sevdiklerinizle beraber tüketebilirsiniz. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan görmesini istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz. Bu sayede bana destek olmuş olursunuz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.